Evet, Türk hükümeti bir yandan vatandaşın sorunlarını tespit etme ve çözme vaadi veriyor. Bunun için kurullar oluşturuyor ama aldığı kararlar ve uygulamalarla gerçek zihniyetini ve amacını da ortaya koyuyor. Bunun son örneği ise pasaport ve konsolosluk işlemlerinde alınan harçlara getirilen yüksek zamlar oldu. Pasaport uzatma işlemine %32 zam yapıldı. Ekonomik krizle birlikte işsizlik ve yoksulluğun arttığı ve dolayısıyla geçim sıkıntısının çoğaldığı Almanya'da hükümetin adeta yılbaşı hediyesi gibi gündeme getirdiği bu zamlarla Türk pasaportu dünyanın en pahalı pasaportu haline geldi. Zaten büyük maddi sıkıntılar yaşayan vatandaşlar şimdi kara kara bu zamlarla nasıl baş edeceğini düşünüyor.
Büyük bir ülkenin, güçlü bir ülkenin vatandaşları olarak her zaman kendinizi güven içinde hissetmenizi istiyorum. Bizim Türkiye'deki gayretlerimizle, sizin buradaki katkılarınızla inşallah her şey daha iyi, çok daha güzel olacak. Sizleri sevgiyle, saygıyla.
Türk hükümeti Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının pasaport harcına %32 zam yaparak 162 eurodan 211 euroya çıkardı. Yeni zamlarla 3 çocuklu bir aile pasaport değiştirmeye gittiğinde 1055 euro harç ödemek zorunda kalacak. Bu zamlarla Türk pasaportu Avrupa'daki en pahalı pasaportlar arasına girdi. Almanya'da 10 yıllık bir pasaport için 59 euro alınırken, kriz içindeki Yunanistan'da 84, İspanya'da 25 euro pasaport harcı isteniyor. Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu DİDİF, Türk hükümeti tarafından 1 Ocak'tan itibaren yürürlüğe konulan pasaport zamlarına tepki göstererek, hükümetin her fırsatta konsolosluk hizmetlerine zam yapmasının kabul edilemez olduğuna dikkat çekti. DİDİF tarafından yapılan açıklamada, Türk hükümetinin Almanya'da yaşayan Türkiye kökenli vatandaşları döviz deposu olarak gördüğü ve vatandaşı mağdur eden bu politikalara artık bir son vermesi gerektiği belirtildi. Diğer yandan DİDİF üyesi dernekler birçok kentte zamlar geri alınsın talebiyle bir imza kampanyası başlattı. İmza kampanyasında işsizlere, emeklilere ve sosyal yardımla geçinenlere indirim uygulaması da talep ediliyor.
Pasaport ve konsolosluk işlemleri için alınan harçlara yapılan zamlar, Almanya ve diğer Avrupa ülkelerinde yaşayan Türkiye'li vatandaşların ve birçok kuruluşun da tepki ve protestolarına neden oldu.
Sizler ne kadar mutlu olursanız bizler o kadar mutlu oluruz.
Yeni pasaport için zam gelmiş.
Evet.
Gerçekten bu zama karşıyız.
Aha.
Çok çok para. Bizim için çok para burada. 211 euro para.
Evet.
Bir pasaport için pahalıdır.
Evet, evet.
Başka yerlere baktığınızda, Yunan pasaportuna baktığınızda, Yugoslav pasaportuna, Alman pasaportuna baktığınızda 68 euro.
Evet.
Bizim pasaportumuz 211 euro.
Evet.
Neden?
Pasaport işlemlerinizi mi yaptınız?
Evet, daha yeni yeni pasaport yaptık hanıma ama 210 euro, yani ben 6 ay önce yaptım, 147 euro ödedim.
Aha.
Bu nasıl bir zam, ben anlayamadım bunu. Yani felaket, böyle bir şey olamaz yani. Türkiye buna nasıl bir şey demiyor? Ben buna hayret ediyorum.
Türkiye yapıyor zaten zamları.
Tamam da Türkiye yapıyor da ama bunu hiç mi bir insan çıkıp demiyor bu yanlış, bu doğru değil. Bu millet burada bunu nasıl ödesin ki? Çalışan da aynı ödüyor, çalışmayan da aynı. Yani gidip şimdi Alman hükümetlerine, yani binalarına gittiğiniz zaman orada öyle değil. Orada adam hakkına göre parayı alıyor.
Hı hı.
Çalışıyorsan bu kadar alıyor, çalışmıyorsan bu kadar alıyor.
Hı hı.
Türkiye niye böyle değil? Şimdi bir aile 5 kişi 200 eurodan adam bütün maaşını gelip buraya mı yatırsın? E bütün ay ne yesin adam? Nasıl geçinsin?
İçeride sordunuz mu buna işlemler yapılırken?
Sordum adama, ben diyor emir kuluyum diyor. Ben bir şey yapamam diyor.
Aha.
Müracaatınızı, sıkıntınızı Türkiye Cumhuriyeti'ne bildirin diyor. Ben de buradan Türkiye Cumhuriyeti'ne bildiriyorum.
Aha.
Duysunlar. Böyle bir şey olamaz ya. Yani bir insan nasıl 1000 euro 5 aile için ödesin ki bunu? Neyle yaşasın ya, neyle?
Buyurun.
Emekli alanlar, az alanlar, kişiler, yaşlı insanlar falan nasıl ödesin bunu? O da aynı. Emekli az olan kişiler de var. Onlar da yapamıyorlar, pasaportunu bekliyorlar.
Beyimle beraber değiştirdik işte. 400'ü geçti bize.
Aha.
Yani daha çok çocuk da olsaydı bilmiyorum ben işin içinden nasıl çıkacaktık.
Evet. Aha. Pasaport zamlarına biliyorsunuz, haberiniz var mı?
Biliyoruz evet.
Dünyanın en pahalı pasaportu bizim pasaportumuzmuş şimdi.
Ben de zaten kızımla aynı şeyi konuştum.
Evet.
Kimlik 3 euro.
Evet, evet.
Türkiye Cumhuriyeti nüfus cüzdanı 3 euro. Pasaport 10 yıllık 211 euro.
Nasıl açıklıyorlar böyle bu yapılan zamları?
Bunlara ben değerli kağıt olarak mı değerlendiriyorlar, ne yapıyorlar ama ne kadar değerli bilmiyorum yani. Zaten şu bir sene içinde 5 tane pasaport değiştirdim.
Hı hı.
5 pasaport 1000 euro.
Evet, evet, evet.
Çok para yani.
Ya tabii çok pahalı. Hı hı, hı hı.
Zaten izine gitmek ayrı bir para.
Aynen.
Pasaport ayrı bir para. Vizesi ayrı bir para.
Evet, evet.
Gümrüklerde ödediğimiz ayrı bir para.
Evet, evet, evet.
Yani kazan geri teslim et.
Hani geçen sene 160 euro olan bir miktar. Bugün 211 euro. Hani aradan hani böyle bir hani bayağı Arada bir fark var. Hani ben gene tek kişiyim. Tek kişi olarak geldim. Bir aile düşün, 5 kişi. 211 eurodan eder 1000 euro, 1100 euro. Bu miktar nasıl ödenecek? Hani çoğumuz burada işsiz. İşsiz bir hani bilmiyorum hani. Hani bir şeyler yapılması şart hani.
Siz de mi pasaport işlemlerinizi
Evet. Çocuklarımın çocukları var, dörder tane, ne olacak? Hepsi çıkmak istiyor. Bizler yaşlandık, emekli mesela gelip buradan o kadar para. Çok pahalı yani.
Ne kadar ödediniz şimdi?
50 lira fazla ödedik. 50'şer lira bir pasaport başına çok yani. Çok yani, hakikaten çok.
Çok çok sağ olun.
Erdoğan oğlumuza para lazım herhalde.
Bu pasaportların aslında yepyeni pasaportlardı. Ama bunu herkes de biliyor, biz de biliyoruz, siz de biliyoruz, bir gelir. Hani bir şey boş kasa boşandı ya. Şimdi ondan bizim sırtımızda onları çıkaracaklar işte. Başka nasıl olacak? Hani nasıl demişler, fabrika çalıştıracağını kafayı çalıştır. Bunlar da kafayı çalıştırdılar. 150 lira, 200 lira, 30 lira oraya, 200 lira milletin sırtında çıktı. Değişen ne? Aynı pasaport, yepyeni pasaportum benim. Yani bu başka işte milletin sırtından gidiyor bunlar.
Pasaportların şeyi zammı çok fazla oldu. İşsiz var, emekli var. Vatandaşın 3 tane 4 tane çocuğu var. Bunları topladığın zaman 1000 lirayı buluyor. Yazık günah. Yani bu kadar olmaması lazım. Çok, çok fazla.